Herkese merhabalar. Diyorum ki hadi bugün biraz kedi magazini, ondan bahsedelim. Ünlü kediler ve ünlülerin kedileri. Evet, öncelikle başlıyorum Taylor Swift'in kedisiyle. Taylor Swift'in kedisinin ismini söyleyeceğim. Adı ve soyadı var. Olivia Benson <laughs> soyadı da var. Ve bu kedinin değeri doksan yedi milyon dolar. Dünyanın en zengin üçüncü kedisi bu arada. Taylor Swift'in kedisi. Neydi ismi? Olivia. <laughs> Olivia Benson. Bu zenginlik bu arada bilinen maddi bir değer değil, Instagram'ın algoritması sonucunda ortaya çıkan bir değer. Diyorlar ki hani kedinin tamam bankada bu kadar parası yok ama eğer parası olacak <laughs> olsaydı bu kedinin değeri budur. Dünyadaki en zengin üçüncü kedi. Bu arada daha önce bahsetmiştim ama tekrar bahsedeceğim. En büyük miktarda miras kalan kedilerden bir tanesi Karl Lagerfeld'in kedisi. Kendisi dört yıl önce vefat ettiğinde mirasını, rakamı da söylüyorum, bir nokta üç milyon pound kedisi Choupette'e bıraktı. Fakat maalesef Choupette bu mirası henüz alamadı. dört yıldır bu mirası alamadı. Çünkü önce yasalardan gelen bir takım sıkıntılar vardı. Süreç uzadı uzadı. Süreç uzayınca ne oldu? Karl Lagerfeld'in, biliyorsunuz kendisi bir modacı, moda ofisi diyeyim, yeni bir şey çıkardı, yeni bir kreasyon çıkardı. Tamamen kedi Choupette'e adanmış. <laughs> Ve o çıkan dizaynlardan, o çıkan line'dan kazancı da yine bu kedinin oldu. Bu arada Choupette çok da ünsüz bir kedi değil. Dünyada profesyonel olarak en çok fotoğrafı çekilen kedinin o olduğu düşünülüyor. iki yüz binden fazla fotoğrafı çekilmiş bu kedinin. En son fotoğrafı da iki bin yirmi üç yılında, yani bu sene Naomi Campbell'la çekilmiş ve Vogue'un kapağına yerleşmiş. <laughs> Yani insanı öldükten sonra bile, dört yıl sonra bile moda dergilerinde kapak olmaya devam ediyor bizim Choupette. Choupette bu sene ayrıca Met Gala'ya da davet edilmiş. Herhalde davet alan tek kedi ve ilk kedidir diye düşünüyorum. İnsanlar davet alamazken Choupette almış. Bu arada insanı, yani Karl Lagerfeld yaşarken Choupette gayet de sosyetik bir hayat yaşıyor. Özel jetlerde uçuyor, özel <laughs> mamalarla besleniyor. Yani her zaman karnı tok, sırtı pek bir kediymiş. Evet, devam ediyorum. Başka neler var? İnternet fenomeni kediler var. Mesela Nala onlardan bir tanesi. O da oldukça zengin bir kedi. Bizim Lolita'mız var <laughs> ayrıca. Bakıyorum Türk ünlülerden kimlerin kedileri var isimlerine. Enis Arıkan muhtemelen biliyorsunuzdur. Instagram hesabında çok fazla paylaşıyor. Miu isminde bir kedisi var. Kıvanç Tatlıtuğ sekiz isminde bir kedisi var. Ajda Pekkan'ın Ice isminde bir kedisi var. Çağla Şikel'in kedisinin ismi Şükrü. Sezen Aksu'nun Moshi ve Irma isminde kedileri varmış. Bu bilgiyi internetten buldum.
Katy Perry, Türklerden gidiyorum ama Katy Perry'nin kedisi ismi oldukça hoşuma gitti. Katy Perry'nin kedisi Kitty Perry. <laughs> Yani bayağı kendi ismine yakın ve kediyle anlamlı bir uyum oluşturan isim vermiş kedisine. Bella Thorne'un kedisinin ismi de Lola. Benim Lolita'mla adaş. Türklerden devam edecek olursam Hande Erçel, Gece isminde bir kedisi var ama kedi çok da geceye benzemiyor. Bayağı smoking kedisi, yani siyah beyaz bir kedi. Yani ismi Gece ama geceye çok benzemiyor diyebiliriz. Fazıl Say'ın Küt ve Duman isminde kedileri var. Duman okey, klasik ama Küt oldukça yaratıcı bir isim. Arzum Onan, onun da Sütlaç isminde beyaz, minnoş, çok tatlı bir kedisi var. Onu da Instagram hesabında paylaşıyor. Ve kapanışı depremde kurtarılan enkaz kediyle yapıyorum. Biliyorsunuz son yaşadığımız deprem felaketinde maalesef bir kedi kurtarıldı itfaiye ekipleri tarafından ve onu kurtaran itfaiyeci ile, ismini bu arada Enkaz koydular, enkazdan çıktığı için. Onu kurtaran itfaiyeciye çok güvendiği için enkaz onun yanından ayrılmayınca itfaiyeci de kendisini sahiplendi. Hatta sosyal medyada paylaşıyor, fotoğraflarını görüyorum. Enkazla mutlu mesut yaşıyorlar ve enkaz baya baya hani omzunda yaşıyor. Muhtemelen yaşadığı korkudan sonra onu kurtaran kişiye bayağı artık güvendiği için <laughs> aman aman yanımdan ayrılma diyor. Evet, magazin şimdilik bu kadar kediler aleminde. Eğer sizin de bildiğiniz farklı böyle kedi hikayeleri, kedi dedikoduları varsa lütfen yorumlara yazın, bizimle paylaşın. Hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.